Kanal altmış sekiz Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenimize hoş geldiniz. İçerisinde iki sağlık görevlisinin bulunduğu otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu Ihlara Vadisi'ne uçtu. Hurdaya dönen otomobilde sıkışan iki kadın sağlık görevlisi AFAD ve yüz on iki acil yardım ekiplerince sıkıştıkları yerden çıkarılarak ambulansla hastaneye kaldırıldı. Semiha Erkoca idaresindeki sıfır altı M P U seksen sekiz plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu Ihlara Vadisi'ne uçtu. Yaklaşık yetmiş metre yükseklikten düşen otomobil Melendiz Çayı'nın kenarına düştü. Adeta hurdaya dönen otomobilin yerinden kopan motoru ise Melendiz Çayı'na düştü. Ihlara beldesi halkının fark ettiği kaza yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki acil yardım ekipleri, Acil Afet Durum Müdürlüğü ekipleri, yüz on iki acil yardım ekipleri, Ulusal Medikal Kurtarma ekipleri ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ve kurtarma ekipleri Ihlara Vadisi'ne inerek araç içerisinde sıkışan sürücü Semiha Erkoca ve yanında bulunan Hatice Çelik isimli iki yaralı sağlık görevlisini kurtarmak için çalışma başlattı. Yaklaşık bir saat süren kurtarma çalışması sonucu iki yaralı sağlık görevlisi sıkıştıkları yerden kurtarılarak sedyelerle yukarı taşındı. Ekiplerin ve vatandaşların yardımı ile vadiden yaya olarak çıkarılarak ambulanslara alınan yaralılar olay yerindeki ilk müdahalelerinin ardından Aksaray Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralıların durumlarının ağır olduğu öğrenilirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Abi şurada mı?
Bedenleri küçük ama yürekleri kocaman olan minikler biriktirdikleri harçlıklarıyla İzmir'e yardım malzemesi gönderdiler. İzmir'de yaşanan depremin yaralarını sarmak için Türkiye seferber olurken Aksaray'da herkesi duygulandıran bir yardım gerçekleştirildi. Aksaray'ın Eskil ilçesine bağlı Bozca Mahmut köyünde yaşayan Şehit Recep Bozdağ İlkokulu üçüncü sınıf öğrencileri televizyonlardan izledikleri deprem haberlerinin ardından Aksaray Valiliği ve Belediye Başkanlığı'nca başlatılan yardım kampanyasına destek olma kararı aldı. Öğrenciler yaklaşık bir haftada biriktirdikleri harçlıklarla gıda maddesi ve battaniyeler aldı. Öğrenciler aldıkları malzemeleri sınıflarında paketleyerek Aksaray İl Acil Afet Durum Müdürlüğü'ne haber verdi. AFAD ekipleri yardım malzemelerini almak için okula gelirken öğrenciler yine hiç kimseden yardım istemeden kendi elleriyle malzemeleri minibüse yükledi. Okul önünde "Bedenimiz küçük, yüreğimiz büyük, yanındayız İzmir" pankartı ve sloganıyla İzmir'e seslenen çocuklar yardımları İzmir'e ulaştırması için AFAD ekibini el sallayarak uğurladı.
Biz harçlıklarımızı biriktirip İzmir'deki vatandaşlarımıza yardım ettik. Yardım topladık. Kendi ellerimizle İzmir'e yardım etmek istiyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hepinize geçmiş olsun.
Bu çocuklarımız üçüncü sınıf çocukları. Gerçekten e, e, bedenleri küçük ama yürekleri kocaman. Bence Aksaray'ı, Türkiye'yi kapsayacak kadar kocaman çocuklar bunlar. Onun için e, hakikaten bu anlamlı ve değerli yardım kampanyası bizi, Aksaraylıları ve herkesi çok etkiledi. Hepsinin alnından, gözlerinden tek tek öpüyorum.
Biz kendimiz biriktirerek harçlıklarımızla İzmir'deki arkadaşlarımıza gıda gönderdik.
Biz paralarımızı biriktirip İzmir'deki vatandaşlarımıza yardım etmek istiyoruz.
Biliyorsunuz İzmir'de deprem oldu, onlara yardım etmek için. Kendi harçlıklarımızla İzmir'deki arkadaşlarımıza gördüğünüz gibi harçlıklarımızla gıda aldık.
Bizim Aksaray'ımız da biliyorsunuz altı tır yardım gönderdi. Bunun yanında bizi çok duygulandıran ve etkileyen bir olay daha oldu. Eskil ilçemizde ilkokul öğrencilerimiz, üçüncü sınıf öğrencilerimiz kendi biriktirdiği paralarla önce gidip bakkaldan ihtiyaç duyulan malzemeleri aldılar. Onları ellerinde taşıyarak sınıflarına getirdiler. Sonra kolileri onları tek tek yerleştirdiler. Sonra o kendileri bantladıktan sonra tekrar taşıyarak bunları götürüp AFAD ekiplerimize teslim ettiler. Bu gerçekten çok az görülen ve değerlerimizin hep anlatıldığı ama yaşanması gerektiğini çok güzel ispat eden çocuklarımızı yürekten kutluyorum, gözlerinden öpüyorum. Bu dayanışmanın herkese örnek olmasını istiyorum. Değerler eğitimi, değerlerle çocuklarımızı nasıl eğitmemiz gerektiği açısından bu çok çok önemli bir örnek. Bu vesileyle bu çocuklarımızın annelerini, babalarını, öğretmenlerini canı gönülden kutluyorum. Bu olaylar bize gösteriyor ki biz istediğimiz zaman o bizim ruhumuzdaki, kalbimizdeki güzellikler bu tip olayların sonucunda çok anlamlı bir şekilde ortaya çıkıyor.
Aksaray Valimiz Sayın Hamza Aydoğdu'nun başlatmış olduğu İzmir'deki depremzedelere yardım kampanyasında biz de İl Milli Eğitim bünyesinde çocukların düşünmüş olduğu güzel bir kampanyaya destek verdik. Çocuklar kendi harçlıklarını biriktirmişler. Bize gelip e, bunları nasıl yönlendirebiliriz diye düşündük, taşındık. Biz dedik ki en iyisi kuru gıda. Kuru gıdayı kendileri almışlar. Burada paketlediler. En kısa sürede de depremzedelere ulaştırmayı düşünüyoruz. Paketlemeyi kendileri yaptı. Zaten alışverişleri kendileri yapmışlar. Biz sadece burada yol gösterici olduk.
Umarım en kısa sürede İzmir'deki depremzedelere bir an önce ulaşması dileğiyle.
Tali yoldan çıkan otomobile bir başka otomobilin çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında ikisi çocuk olmak üzere dört kişi yaralandı. Aksaray'dan Konya istikametine seyreden Şerife T idaresindeki otuz dört T A iki bin yedi yüz yirmi dört plakalı otomobil tali yoldan önüne çıkan H D yönetimindeki kırk iki A A C yedi yüz elli bir plakalı otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle diğer otomobil şarampolde takla attı. Kaza sonucu sürücü Şerife T ile araçta yolcu olarak bulunan Nuray Y, Sefa Su Y ve Esila Y yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Aksaray Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralılardan Sefa Suye'nin durumunun ağır olduğu öğrenilirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. İç Anadolu bölgesinin Erciyes Dağı'ndan sonraki en yüksek dağı olan Hasan Dağı'na mevsimin ilk karı düştü. Aksaray'da etkisini gösteren soğuk hava ve yağmur yağışı yüksek kesimlerde yerini kar yağışına bıraktı. İç Anadolu bölgesinin Erciyes Dağı'ndan sonraki en yüksek dağı olan Nevşehir'in bazı bölgelerinden de görülebilen Hasan Dağı'na mevsimin ilk karı yağdı. üç bin iki yüz altmış sekiz metre yüksekliğindeki Hasan Dağı'nın zirvesi yağan karla beyaza büründü. Hamidiye Mahallesi Kentsel Dönüşüm İrtibat Bürosu hizmet vermeye başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından onaylanan Kentsel Dönüşüm Projesi için Aksaray Merkez Hamidiye Mahallesi'nde hazırlıklar tüm hızıyla devam ederken Kentsel Dönüşüm İrtibat Bürosu da hizmet vermeye başladı. Hayata geçirilecek proje için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile belediye tarafından oluşturulan saha ekipleri muhtarlar ve vatandaşlarla görüşmelere devam ederek bilgilendirme yapmaya başladı.
Kentsel Dönüşüm Ofisi'nde vatandaşlar şeffaflık ve katılımcılık ilkesi doğrultusunda yapılan tespit çalışmaları hakkında bilgi sahibi olup bu çalışmaları kendisi kontrol edebilecek. Kontrollerden sonra Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve Aksaray Belediyesi'nin işbirliğiyle uzlaşma çalışmalarına başlanacak. Aksaray'da ilk teknoloji mağazası açıldı.
Belediye Başkanımız Sayın Evren Dinçer de mağazamızın açılışına geldi efendim. Kendisine hoş geldiniz diyorum efendim.
Bugün Aksaray'da Xiaomi teknoloji mağazası açılış töreni gerçekleştirildi. Açılış töreni Aksaray Belediye Başkanı Evren Dinçer, İYİ Parti İl Başkanı Özhan Türemiş, ATSO Başkanı Cüneyt Göktaş ve birçok davetlinin katılımıyla gerçekleşti. Dualarla kurdele kesiminin ardından kısa bir konuşma yapan Belediye Başkanı Evren Dinçer, girişimci Ruhi Çorakçı kardeşimizi tebrik eder, vatandaşlarımıza da hayırlı olmasını dilerim dedi.
Daha önce de Aksaray'ımızda muhtelif yerlerde esnaflık yaptı. Bugün de buranın işletmenin açılışını gerçekleştirmek suretiyle Aksaray'ımıza güzel hizmetler yapmayı planlıyor. Biz de bunun açılışını gerçekleştiriyoruz hep beraber. Ülkemizin bulunmuş olduğu konjonktür itibariyle ve zaman itibariyle böyle bir işletmeyi şehrimize kazandırdığı için ben kendisine teşekkür ediyorum. Xiaomi mağazasını Aksaray'ımıza kazandırmış oldu. Aksaraylılarımıza kaliteli, güzel ma- malzemeleri, ürünleri, hizmetini Aksaray'ımıza sunmuş olacak. Aksaraylı hemşehrilerimiz de bundan istifade etmiş olacaklar. Böyle bir riski aldığı için, böyle bir girişimcilikte teşebbüste bulunduğu için ben Ruhi kardeşimize tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize de hoş geldiniz diliyorum. İşletmenin Aksaray'ımıza, kendisine, akrabalarına, eşine, dostuna hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Siz de alın arkadaşlar. Hadi Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanım buradayız efendim.
Hadi bismillah. Hadi Xiaomi hayırlı olsun.
Evet değerli Aksaraylar, değerli müşterilerimiz, Aksaray Xiaomi mağazamız açıldı efendim. Ve açılışa özel fiyatlarla hizmetinizdeyiz efendim. Buyurun efendim, mağazamıza hoş geldiniz.
Şunlar da akıllı. Başkanım, hatta on saat iPhone'un falan bütün her şeyi var herhalde. Evet, bugün Aksaray'ımıza güzel bir işletmenin açılışını yapmanın sevinci içerisindeyiz. Ruhi Bey kardeşimiz Aksaray'da önemli bir ihtiyaca hizmet edecek olan Xiaomi teknoloji mağazasının açılışını gerçekleştiriyor. Biz de açılışını gerçekleştirdik beraber. Güzel bir teknoloji mağazası. Ee, işte burada tüm ürünler var. Ee, büyük şehirlere gidip bu ürünleri almaktansa Aksaray'ımızdan temin etmenin yolu açılmış oluyor bir nebze. Bu vesileyle ben işletmeci sahibini, girişimcisini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Şehrimize böyle bir dükkanı, hizmet yerini kavuşturduğu için, sağladığı için hemşehrilerimize de hayırlı olsun diyor, diliyoruz. Ee, buradan da rahatlıkla alışveriş yapabilirler. Ee, hayırlı günler diliyorum, iyi çalışmalar.
Merhabalar. İsmim Ertan Altınsoy. Ee, Xiaomi mağazasının e, direktörü denebilir kendime. Ee, Aksaray'a Xiaomi mağazasını e, açmış bulunmaktayız. Bunun e, haklı gururunu hep birlikte yaşıyoruz. E, çünkü Xiaomi mağazası bildiğiniz üzere Aksaray'da ilk açılan mağaza ve tek mağaza. Bu sebeple değerli Aksaraylı e, hemşehrilerimize elimizden geldiği kadar e, hizmet etmeye çalışacağız.
Şimdi ekranlarınızda ekonomi gündemi. Sırada hava durumu. Kanal altmış sekiz Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenimizin bugünlük de sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.